Hemen hemen her gün insanlığın doğaya ve canlılara verdiği zarara şahit oluyoruz. Ancak iyi insanlar da var. Bugünkü videomuzdaysa doğaya ve hayvan haklarına duyarlı insanların hayvanların hayatlarını kurtarma hikayelerinden bahsedeceğiz. Gelin dünyanın dört bir yanından derlediğimiz umut veren hayvan kurtarma hikayelerine vakit kaybetmeden geçelim. Videomuzun ilk sırasında Asha adındaki Bengal cinsi yavru aslan var. Yavru Asha yaralı halde gezici bir sirkten hayvan gönüllüleri tarafından kurtarılmış. Teksas'ta faaliyet gösteren ve yaban hayatını korumaya yönelik çalışmalar gerçekleştiren merkezin kurucusu olan Vicky Cahey, bu kurtarma eyleminde en önemli rolü üstlenmiş. Asha bulunduğunda üç aylıkmış ve sadece on üç kilogram ağırlığındaymış. Ancak üç aylık sağlıklı bir kaplan normalde ortalama olarak elli dört kilo civarında olmalı. Buradan da anlaşılacağı üzere Asha besinsiz kalmış ve yaşıtlarından çok daha zayıf ve sağlıksızmış. Bulunduğunda Asha'nın vücudunda ciddi yaralar ve kanamalar varmış. Kürkü de büyük ölçüde dökülmüştür. Yetersiz beslenmenin yanı sıra kendisinden daha büyük bir kaplanın şiddetine de maruz kalmış. Vicky ise yavru kaplanı kurtardıktan sonra her gün günde iki kez olmak üzere gidip Asha'ya ilaç vermiş, beslemiş ve vakit geçirmiş. Ayrıca Asha her ne kadar sevmese de Vicky yaralı kaplana içinde cildine iyi gelecek ilaçların bulunduğu bir küvette sekiz hafta boyunca banyo yaptırmış. sekiz ay içinde ise Asha'da çok şey değişmiş. En önemlisi de sağlığına kavuşmuş. Vicky durumu sekiz ay sonra o artık gerçek bir kaplan gibi görünüyordu diyerek özetliyor. Asha ayrıca sağlığına kavuştuktan sonra Smuggler, Türkçesi kaçakçı isimli başka bir kaplanla tanıştırılmış. Asha şimdi içinde bol bol karpuz da yediği banyolara doymak bilmiyor ve artık kaçakçıyla beraber mutlu mesut yaşıyorlar. İnsanlar tarafından içinde bulunduğu esaret ve zorlu yaşam şartlarından kurtarılan tek hayvan Asha değil. Raju isimli fil de maalesef insan zulmünden payına düşeni fazlasıyla almış. Hindistan'da henüz bebekken kaçak avcılar tarafından kaçırılan Raju adındaki fil, ömrü boyunca sokaklarda para toplamak için zincirle dolaştırılmış. elli yıl boyunca zincire bağlı tutulan Raju'nun bacaklarında hiç kapanmayan yaralar oluşmuş. Ayrıca Raju kırbaçlanmaya o kadar alışmış ki artık tepki bile vermiyormuş. Neyse ki bir gün şans Raju'nun yüzüne gülmüş ve hayatı değişmiş. İngiltere'nin Wildlife S O S ismindeki bir kuruluşu iki bin on dört yılında hayvandan haberdar olmuş ve yardıma koşmuş.
on kişilik veteriner ve hayvan uzmanlarının yanı sıra yirmi kişilik yetkili grup ve iki polis hayvanı kurtarmak için gece baskın düzenlemişler. Raju'nun sahibi ise fili vermemek için direnmiş. Filin sahibi önce Raju'yu durdurmak için ona bağırmış. Hayvansa aldığı komutlarla gerilmiş ve kafası karışmış. Bu esnadaysa fil bileklerine zincirler bağlı olduğu halde ileriye geriye gitmeye ve bileklerini kanatmaya başlamış. Ancak Raju'yu kurtarmaya gelen ekip vazgeçmemiş. Fili özgür bırakmak için ellerinden geleni yapmışlardır. Wildlife S O S'in veterineri Raju'nun bileklerindeki zincirleri kesmeye başlamış. Neyse ki acıyla geçen elli yılın ardından Raju, Uttar Pradesh Orman Departmanı yetkilileri ve Wildlife S O S ekibi sayesinde eziyet gördüğü yerden kurtarılmış. İlk bakışta kurtarıldığını anlayamayan zavallı fil daha sonra meyveyle ikna edilerek onu barınağa götürecek olan kamyona bindirilmiş. Yıllardır eziyet gören fil kamyona bindirilirken ağlamaya başlamış. Yetkililerse herkes için çok duygulu bir andı. O an kurtarıldığını anladı diyerek bu hüzünlü anı özetlemişler. Ayrıca yetkililer, filler sadece büyük değil, aynı zamanda çok akıllı hayvanlar. Keder duygusunu yaşadıklarını biliyoruz. Bu yüzden geride kalan yıllar onun için çok acı verici olmalı demişler. Raju'nun uyuşturucu bağımlısı olduğu belirlenen sahipleri ise gözaltına alınmış. Raju belki artık acı çekmeyecek ama geçmişte yaşadığı acıları unutması aslında çok da kolay olmayacak. Şimdi Mathura kentindeki bir barınakta kurtarılan diğer fillerle beraber koruma altında olan Raju'nun iyileşmek için bir parça zamana ihtiyacı var. Barınağa ilk gittiğinde ayağındaki zincirler çıkarılırken de acıdan gözyaşlarına boğulan zavallı Raju önce duş almış, sonra ise meyveyle beslenmiş. Barınak yetkilileri ise Raju'nun ilgi ve sevgiyle iyileşeceğini ancak bunun için zamana ihtiyacı olduğunu söylemişler. Raju şimdilerde kırbaçlanma korkusu olmadan özgürlüğünün tadını çıkarıyor. Raju'nun sonunda özgür olması çok güzel. Çünkü o harika bir hayatı hak ediyor. Şimdi bahsedeceğimiz hayvanlarsa gerçek maymunlar cehennemini değil de maymunlar cennetini yaşamışlar. Avusturya'daki bir laboratuvarda yıllardır deney hayvanı olarak kullanılan şempanzeler Gut Aiderbichl Hayvan Koruma Merkezi'ne getirilmişler. otuz yıl sonra ilk kez güneşi gören ve yeşilliklere basan şempanzelerin tepkilerini görenler gözyaşlarına hakim olamamışlar. Önce korkuyla çevrelerine bakınan, ardından birbirlerine sarılan, daha sonra da sevinç çığlıkları atarak yeşilliklere koşan maymunlar tıpkı küçük çocuklar gibi görünüyorlar. Kurtarılmadan önce maymunlar üzerinde tıbbi testler yapılıyor. Vücutlarına H I V ya da hepatit virüsü enjekte edilip ilaçlar deneniyormuş.
Hiç dışarıya çıkarılmayan şempanzelerin doğan bebekleri ise hemen ellerinden alınıyormuş. Bir kez daha yapılan bilimsel deneylerde hayvanların kullanılmasının ne kadar kötü bir fikir olduğu anlaşılmakta. Öyle değil mi? İnsanların kötü davranışlarına maruz kalan tek hayvanlar maalesef kaplanlar, filler veya maymunlar değil. Evlerimizde beslediğimiz en yakın dostlarımız olduklarını söylediğimiz köpekler de buna maruz kalıyorlar. Romanya'da Monica Mitriano adındaki bir sosyal medya kullanıcısının Kanye adındaki köpeğin içler acısı halini internette paylaşması üzerine video kısa sürede çok sayıda insanın dikkatini çekmiş. Romanya'da sokakta şiddet ve işkence görmüş bu köpek barınak çalışanları tarafından fark edilince hemen barınağa alınmış ve tedavi edilmek istenmiş. Fakat köpek sokakta yaşadıkları yüzünden kimsenin ona dokunmasını, hatta yaklaşmasını bile istemiyormuş. Çünkü doğduğu andan itibaren sokaklarda yaşayan köpek hayatı boyunca hep işkence görmüş. İnsanlar çok az yaklaşmaya çalışsa, dokunsa bu zavallı köpek anında bağırarak ağlamaya başlıyormuş. Bu sebeple barınak çalışanları köpeği uzunca bir süre tedavi edememişler. Ancak barınakta çalışan bir kadın bu korkmuş ve büyük travma yaşamış köpeğin sakinleşmesini sağlamış. Köpeğe hassas ve içten bir şekilde yaklaşan kadın köpeğe diğer barınak görevlileri kadar korkutucu gelmemiş. Kadının ona dokunmasına ve sakinleştirmesine izin veren köpek kısa süre sonra ağlamayı ve bağırmayı kesmiş. Kadın sayesinde barınak görevlileri de Kanye'yi hemen tedaviye almışlar ve sokakta yıllar boyunca oluşmuş yaralarını sarmaya başlamışlardır. Kısa sürede yaraları iyileşen Kanye'nin aynı zamanda psikolojisi de yavaş yavaş düzelmeye başlamıştır. Artık kendisini daha güvenli ve huzurlu hissetmektedir. Diğer insanlarla iletişim kurmaya başlamış, kendisine yaklaşmalarına ve dokunmalarına izin verir hale gelmiştir. Ayrıca barınakta bulunan diğer köpeklerle de arkadaş olan Kanye, zamanının çoğunu onlarla oyun oynayarak geçiriyor. Yıllardır yaşadığı travmaları barınaktaki kadın sayesinde atlatan Kanye, yeni yaşamına daha güçlü ve sağlıklı bir şekilde başlamış. Günümüzde ise barınaktaki köpek arkadaşları ve görevlilerle birlikte huzurlu yaşamına devam ediyor. Sırada sevimli bir kedinin kurtarılma hikayesi var. Küçük kedinin kahramanı ise yine kendisi gibi küçük bir kız olmuş. Zavallı kedi bir gün İstanbul'un çöplüklerinden birinde yara bere içinde bulunmuş ve maalesef yaşadığı acıdan dolayı gece gündüz ağlıyormuş.
on altı milyon insanın yaşadığı İstanbul'da hiç kimse bu kedinin gece gündüz kesilmeyen ağlamalarına kulak vermemiş, görmek istememiş onu. Nasıl olduğu bilinmese de kedinin ağzında boşluk varmış ve ağzının bir kısmı deforme olmuş. Ayrıca bir kulağı da yokmuş. Suratı ise enfeksiyonla doluymuş. Kimse ama kimse kedinin yanına bile yaklaşmak istemiyormuş. Ona ilk kez yardım eli uzatan kişi ise yedi yaşındaki bir kız çocuğu olmuş. Çocuk yoldan geçen ve kedinin durumuna kayıtsız kalan diğer yetişkinlerin aksine kediye yardım etmek istemiş. Hemen doktor olan babasından yardım istemiş. Böylelikle zavallı sokak kedisinin serüveni başlamış. Kediye vakit kaybetmeden gerekli tedaviler uygulanmaya başlamış. Karnı doyurulmuş, temizlenmiş ve hak ettiği ilgiyi görmeye başlamış. Birkaç gün önce tanınmaz haldeki kedi yavaş yavaş kendisine gelmeye başlamış. Özellikle dış görünüşü de değişmeye başlamış. Tek kulağını kaybetmiş olsa da kedi büyük bir değişim geçirmiş. Sağlıklı hale gelen kedinin tüyleri çıkmış, normal bir kedi gibi beslenmeye başlamış. Her şeye rağmen onunla çok yakından ilgilenmişler, ellerinden geleni yapmışlar. Altın kalpli kız sürekli gülümsediğini düşündüğü için ona Gülümser adını vermiş. Bugün işte böyle görünüyor. Eski haliyle yeni hali arasında uçurum var, öyle değil mi? Bütün hayvanlar sevgi ve ilgi görmeyi hak ediyor. yedi yaşındaki kızaysa bunu bize hatırlattı ve elbette kediye yaptığı iyilikler için teşekkür ediyoruz. Umuyoruz ki yedi yaşındaki çocuğun bu davranışı hepimize örnek olur. Kedinin değişimine şaşırmamaksa elde değil. Umarız tüm yardıma muhtaç hayvanlar bir gün bu küçük kız gibi kişiler tarafından kurtarılıp sağlıklı ve mutlu hayatlarına kavuşabilirler. Siz de videomuzda bahsettiğimiz hayvan kurtarma hikayelerinden herkesin haberdar olmasını ve hayvanlar konusunda bilinçlenmelerini istiyorsanız videomuzu paylaşmayı unutmayın.